Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte dün attığım shorts videosuyla karlı şehire gitmeyi öğreteceğim arkadaşlar. Buradan pazardan böyle ileriye doğru gidiyoruz. Böyle dümdüz devam edeceğiz. Yavaşlayalım biraz, biraz kaza yapmayalım. Sonra arkadaşlar e, buradan sağa döneceğiz. Sonra buradan dümdüz devam yine. Yine buradan dümdüz devam böyle. Hemen gidelim. Arkadaşlar buradan sağa döneceğiz. Arkadaşlar böyle dümdüz devam yine. Heh, şimdi karlı ülkeye geldik. Şimdi arkadaşlar burada böyle şeyler var. Burada e, benzinci var. Çok güzel bir benzinci burası. E, orada süpermarket falan var. Arkadaşlar buradan böyle e, geçince bina buradan heh, buradan böyle geçince sonra buraya geldik. Evet. Arkadaşlar burada şey var. Burada bir tane şey var. Ee, otel, ay otel diyorum, villa var arkadaşlar. Böyle beş yüz bin T L falan. beş yüz bin T L diyor arkadaşlar. Sonra ben e, videoyu çektiğim yeri göstereyim arkadaşlar. Ben orada shorts'u çektiğim yeri göstereyim size. Şimdi diğer yerlere doğru gidelim. Tamam. Şimdi buradan böyle dönüyoruz. Buradan böyle yukarıya çıkacağız. Arkadaşlar kaza yaptık ama olsun. Bir şey olmaz.
Böyle yukarıya çıkacağız arkadaşlar. Ben video çek- çektiğim yeri de göstereyim. Sonra kapatalım videoyu. Arkadaşlar, benim video çektiğim yer burası. Böyle arabayı koydum. Arkadaşlar, bir de şöyle bir özellik gelmiş. Yeni gelen arabalarda şöyle bir özellik var arkadaşlar. Bir bunları açabiliyoruz. Bir de böyle e, sürücü koltuğuna basılı tutup sürücü şeyine basılı tutup kapıyı böyle açabiliyoruz. Mesela ben böyle yaptım. Tamam. Böyle videoyu çektim arkadaşlar. Siz de böyle videolar filan atabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bir de abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.